Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda biraz değişik bir bulmaca. Boncuklu tekerlek diyorum ben buna. Tam olarak ismini bilmiyorum. Yani boncuklu tekerlek, boncuklu silindir. Boncuklu silindir de olabilir. Böyle bir bulmaca, puzzle ya da artık neyse işte. Bunun nasıl çözüldüğünden biraz bahsetmek istiyorum. Basit. Çok zor değil. Bu böyle nasıl bir sistemi var? Şöyle göstereyim. Şu her kademe olduğu yerde dönebiliyor. İşte böyle renklerden oluşuyor. Her kademeyi sadece tek bir kademeyi de döndürebiliriz. İki kademeyi birden de döndürebiliriz. Şöyle. Şunu döndürmeye gerek yok. Bu zaten dönmüyor. Şu siyah ve şuradaki siyah. Şu ortadaki parçalar dönüyor. Mesela şöyle üçünü birden de döndürebiliriz. İkisini birden de döndürebiliriz. Neye ihtiyacımız varsa ona göre çevirerek renkleri sıralayacağız. Amaç bu. Sadece şu kırmızılarda bir tane boşluk var. Zaten bu boşluk sayesinde diğer renkleri doğru yerlere yerleştireceğiz. Şurada bir boşluk var. Mesela şunu şöyle kaydırırsak boşluk buraya geçer. Şuradan da şöyle kaydırırız. Boşluk buraya geçer. Bunu buradan kaydırırız. Boşluk buraya geçer. Böyle böyle parçaları doğru yere yerleştireceğiz. Amaç bu. Şöyle 8 tane renk var. Turuncu, pembe, sarı, koyu yeşil, açık yeşil, eflatun, kırmızı diyelim buna. Açık mavi. Turuncu, pembe, işte böyle gidiyor. 8 tane renk var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 renk var. Sıra olarak da şöyle yukarı doğru sıra olarak da 1, 2, 3, 4, 5 sıra var. 5 sıra var. Bu orta boy sayılıyor. Bunun küçüğü de var. Şöyle 3 sıra olan. Bir de bunun 8 sıra olanı var. Şöyle şu kadar. 10 sıra olanı var. Daha büyük. Onlar biraz daha uğraştırıyor. Yani zor değil. Zorluk derecesi aynı. Aynı sistem var sonuçta. Tek bir boşluk var. Renkleri boşluğa göre doğru yere yerleştireceğiz. Bu şekilde yerleşecek yani renkler dikey olarak. Renklerin sıralaması önemli değil. Sarı burada da olabilir. Bu yeşil burada da olabilir. Açık mavi burada da olabilir. Pembe başka bir yerde de olabilir. Fark etmiyor. Renk sıralaması yok.
Aslında bunda gösterecek bir şey de yok. Gayet basit bir şey ama biraz uğraştırıyor sadece. Yaparken aşağıya doğru yapacağız. Mesela ya burayı üst taraf seçeceğiz ya da burayı üst taraf seçeceğiz. Mesela burada mavi varsa aşağıya doğru tamamlayacağız. Burada kırmızı varsa aşağıya doğru tamamlayacağız. Böyle böyle. En son şu son sıra kalacak. Bu son sıra karışık olacak. Şunlar tamamlanmış olacak. Yani 1, 2, 3, 4. Dörderli bir şekilde hepsini tamamlayacağız. En son şu son sıra kalacak. En son bu son sırayı tamamlayacağız. Şu en üstteki şöyle tutarsak veya böyle tutarsak en alttaki. Ona göre yapacağız. Bu birçok sitede de var. Yabancı sitelerde. Yerli sitede bilmiyorum, hiç görmedim. Ben de AliExpress'ten almıştım. Şöyle üstünde şöyle gözüküyor mu? Gözükmez herhalde. Made in China yazıyor. Ha, şöyle tutayım ışığa doğru gözükür. Made in China. İsmi falan yok. Tekerlek diye, boncuklu diye, silindir diye aratırsanız çıkar. Ama biraz yüksek fiyatı var. 70-80 lira fiyat çıkıyor kargo ile beraber. Tabi artı bir de gümrük vergisi var ama ben aldığımda o kadar pahalı değildi. Şimdi tabii biraz dolar da artınca fiyatlar yükseldi tabii. 70-80 liraya bulunur ancak. Şimdi bunu bir karıştırmaya çalışalım. Çok fazla da karıştırmak istemiyorum. Uzun sürüyor. Şöyle orta parçaları çekelim. Şunları şöyle bir rastgele karıştıralım. Orta parçanın yerini değiştirelim. Orta parça dediğim boşluk yani. Boşluğun yerini değiştirerek karıştıracağız veya çözeceğiz. Amaç o. Mesela boşluğu buraya aldım şu anda. Şunu iki kademe kaydırdım. Boşluğu buraya aldım. Böyle böyle karıştırıp böyle böyle çözeceğiz. Şunu da şöyle yapalım. Yani sistem bu. Boşluk nerede? Ha, boşluk burada. Sağa sola kaydırarak orta kısmı da çevirerek hem karıştıracağız hem çözeceğiz. Amaç o. Mesela boşluğu şu anda buraya aldım. Şu turuncuyu kaydırdım. Boşluğu buraya aldım. Bunu kaydırdım. Bazen takılıyor tabii tam tam döndüremeyince.
Böyle bir sistemi var. Şimdi diyelim ki karıştırdık. En son boşluğu da buraya getirdik. Diyelim ki bu karışmış hali olsun. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Boşluk buradaysa en alttan başlayacağız buradan. En alt sıradan. Mesela şurada bakalım. Ne var? Hiç olmuş bir şey var mı?
İyi kilerin değerini bilmek gerek hayatta.
Bir dakika. Şunu bekleteceğim.
İyi ki korkmadan atılan adımlar ve o yolda.
Mesela nereden başlayalım? Şu kırmızıdan başlayalım. Mesela iki tane kırmızı olmuş. Buraya bir tane eflatun gelecek. Bunu doğru kabul edelim. Bunun altına da bir tane eflatun getirelim. Mesela şurada bir eflatun var. Şu eflatunu buraya getirmeyi deneyelim. Onu oraya nasıl getiririz? Boşluk nerede? İlk önce onu bir bulalım. Yani şu eflatun parçayı, eflatun lila, artık kameranın netliğinden de gözüküyor mu bilmiyorum ama şu eflatunu buraya getireceğiz. Bunu buraya getireceğiz. Boşluk burada. Şimdi bunu buraya nasıl getiririz? Evet, şöyle getireceğiz. Şimdi boşluk burada. <coughs> Pardon. Boşluk burada. Şu eflatunu buraya getireceğiz. İki kademe kaydıracağız yani. Şöyle yapsak nasıldı? Demin bulmuştum ama. Heh, şöyle. Bunu bir yukarı kaydırıyoruz. Boşluğu buraya alıyoruz. Bunu bir sağa kaydırıyoruz. Turuncuyu bir kaydırabilsem. Heh, sağa kaydırıyoruz. Eflatunu geri alıp boşluğun yerine çekiyoruz. Bir kademe kaydırdık. Şimdi bir daha yapıp aynı işlemi bunu buraya alacağız. Burada, boşluk burada. Getireceğimiz parça yukarıda, boşluk burada. Bunu buraya getireceğiz. Şu mor parçayı buraya getireceğiz. Eflatun parçayı. Bir yukarı kaydırıyoruz. Pembe burada. Bunu sağa kaydırıyoruz. Bir geri alıp tekrar sola çekiyoruz. Böylece mor geliyor. Aynı sistem. Bu sistemi kullana kullana hepsini yapabiliriz. Şimdi mesela şurada bir tane kırmızı gördüm ama kırmızıdan önce şu sarıyı getirelim bari. Şu sarıyı ikişer ikişer gidelim. İki tane yaptık, iki tane yaptık. Buraya da bir sarı getirelim. İki tane olsun. Öyle o şekilde yapacağız. Mesela bu sarıyı, buradaki sarıyı bunun yanına getireceğiz. Buraya getireceğiz.
Biraz küçük bu, öyle çok büyük bir şey değil. Bu beşli, sekizlisi ve onlusu bayağı büyük. Yani parmak kadar bile yok. Bayağı küçük. Şimdi sarı parçayı buraya getirmeyi deneyelim. Şimdi sarıyı buraya getirdik. Bir dakika. Şöyle yapalım. Bir yukarı kaydırıyoruz. Sarıyı buraya kaydırıyoruz. Getirdik. Yer değiştireceğiz. Şimdi sarı burada. Boşluk altta. Boşluğu yukarı kaldırıyoruz. Kırmızıyı sağa kaydırıyoruz. Tekrar geri alıp sarıyı boşluğun olduğu yere çekiyoruz. Böylece 2-2 olmuş oldu. Böyle böyle hepsini yapacağız. Mesela bir koyu yeşil gördüm. Bir dakika, şunu düzeltelim boşluğu. 2-2 yapıyoruz. 2 kırmızı, 2 mor, 2 sarı. Buraya da bir koyu yeşil gelecek. Burada bir koyu yeşil var. Buraya getirelim. Şöyle bir kaydıralım. Bunu da yukarı kaydıralım. Bunu da yukarıdan nasıl yapıyorduk? Şöyle yapsak. Koyu yeşil yukarı kaydı. Alta getireceğiz. Bunu bir aşağı kaydırıp buraya getiriyoruz. Ha, olmadı. Yeşili buraya getirirsek alttan bozulacak. Farklı bir sistem yapacağız o zaman. Şöyle yaparız. Olmadı. Ha, şöyle. Tamam, şimdi oldu. Açık mavi kaydırıyoruz. Bunu bir yukarı kaydırıyoruz. Yeşili de yerine çekiyoruz. Böylece 2 2 2 olmuş oldu. Buraya da bir ne gelecek? Sarı gelmeyecek. Sarı çünkü burada. Buraya bir açık yeşil getirelim o zaman. Şöyle gidiyor. Evet, buraya sarı gelmesin. Çünkü sarı zaten burada var. Şunun yanına şuraya yeşil getirelim. Ya da yeşille sarıyı yer değiştirelim. Yani şurada bir yeşil var. Açık yeşil. Bu açık yeşili sarının olduğu yere getireceğiz. Açık yeşili sarının olduğu yere getireceğiz. Şöyle boşluğu bir kaydıralım. Bir tane daha kaydıralım. Bir dakika, şurada da varmış. Şöyle yapalım. Açık yeşili getirdik. Tamam. Açık yeşille sarıyı yer değiştirecektik ama. O zaman nasıl yapacağız?
Yani şunu geri getirelim. Evet. Şu yeşili geri getirelim. Açık yeşil var burada. Şöyle kaydırdım. Açık yeşili yerine çektim. Sonra bunu düzelttim. Çünkü şunları bozmamamız lazım. Açık yeşili getirdik. Şimdi bu açık yeşili şu sarının olduğu yere getireceğiz. Boşluk da burada kaldı. Boşluğu şöyle bir alalım. Bu açık yeşili buraya getireceğiz. Şunun yanına, yerine. Sarıyı kaydırıyoruz. Yeşili yukarı kaldırıp yerine çekiyoruz. Böylece açık yeşil de geliyor. Açık yeşil, koyu yeşil, sarı, eflatun, kırmızı. Böyle böyle gideceğiz. Şuraya pembe getirelim. Boşluk burada. Bir tane pembe burada var. Bu pembeyi bu boşluğun olduğu yere şöyle bir taşıyalım. Yerine çekelim. O da gelsin. Tamam. Şimdi bir tane turuncu da buraya getirelim. Açık mavinin olduğu yere. Şurada bir turuncu var. Şöyle kaydırsak turuncu buraya gelir. Ama boşluk burada kaldı. Şimdi şu turuncuyu buraya getirmeye çalışıyorum. İkiliyi tamamlamaya çalışıyorum. Onu nasıl yapıyorduk? Yaparken karışıyor hep. Yani şöyle kaydırırsak tamam. Bir tane kaydırıyoruz. Turuncuyu yerine çekiyoruz. Evet, turuncuyu da getirdik. İkişer ikişer gidiyorduk. Nereden başladık? Kırmızı, mor, sarı, koyu yeşil, açık yeşil, pembe, turuncu. Buraya da açık mavi gelecek. Hemen açık mavi de getirelim. O da zaten burada. Boşluk bir altında. Bunu bir yukarı kaydırıyoruz. Açık yeşili, koyu yeşili kenara kaydırıyoruz. Açık mavi geri alıp tekrar yerine çekiyoruz. Böylece ilk ikişerliği yapmış olduk. Şimdi bu sıradan devam ediyoruz. Yani bir tane yeşil de buraya geldi. Yeşil de buraya geldi. Şimdi üçüncü sırayı yapıyoruz yani. Birinci sırayı, ikinci sırayı bitirdik. Üçüncü sırayı yapıyoruz. Böyle böyle en son sıraya kadar devam edeceğiz. Gerçi bunların tamamı olmuş ama 1, 2, 3. Şuradan devam edelim. Üçüncüyü yaptık. Bunun üçüncüsünü yapacağız. Pembenin üçüncüsünü yapacağız şu anda. Ben şöyle mi tutayım? Pembenin üçüncüsünü yapacağız. Açık pembe. Şimdi Şöyle tutalım da. Heh. Bunu bir kenara kaydırıyoruz. Aşağı indirip pembeyi yerine çekiyoruz. Böylece üçüncü sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi buraya bir turuncu gelecek. Turuncunun üçüncü sırasını getirelim. O da burada. Önce şunu bir boşluğa getirelim. Turuncuyu yerine alalım. Sonra yukarı çıkaralım. Bu kadar. Mavi var burada, açık mavi. Bunu bir aşağıya alalım. Geri alalım. Açık maviyi yukarı çıkaralım. Bunun da üçüncüsü tamam. Şurada bir kırmızı var. Bu kırmızının üçüncüsünü getireceğiz. Yani üçüncü sırayı yapıyoruz şu anda. Gözüküyor değil mi? Bunu bir aşağıya alıyoruz. Boşluğa getiriyoruz. Kırmızı burada. Yukarı kaydırıyoruz. Bu kırmızının da üçüncüsünü yaptık. Burada bir mor var. <clears throat> Pardon. Şimdi şu başka nerede var? Ha, burada da var. Altta bir mor var. Bu moru getireceğim. Bunun olduğu yere. Eflatun yani. Şunu bir kaydırıyoruz. Boşluk burada. Sadece şu sırayı çeviriyoruz. Mor buraya geldi. Bir yukarı kaydırıyoruz. Mor tamamlandı. Sarı var. Sarıyı yukarı kaydıracağız. Boşluğu yukarı alıyoruz. Koyu yeşili aşağıya indiriyoruz. Geri alıyoruz. Sarıyı yukarı çıkarıyoruz. Bu kadar. Burada bir koyu yeşil var. Bunu bir aşağı alıyoruz. Koyu yeşili yukarı kaldırıp yerine çekiyoruz. Böylece üçüncü sırayı da yaptık. 3 sıra, 3 sıra, 3 sıra hepsi oldu. Şimdi dördüncü sıraya geçeceğiz. Mesela nereden devam edelim? Mordan devam edelim. <coughs> Pardon. Şimdi 1, 2, 3, 4. Eflatun'un dördüncü sırasını yaptık. Şimdi sarının dördüncü sırasını yapalım. Buraya bir sarı getireceğiz. Boşluğu aşağıya alıyorum. Boşluğu yukarı alıyorum. Bir alta kaydırıp sarıyı yukarı kaldırıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2 sıranın dördüncüsü oldu. Yani iki rengin 4 sırası oldu. Şimdi buradaki koyu yeşilin dördüncü sırasını yapalım. O burada. Bunu buraya getireceğiz. Şunu bir işte buralar biraz karışıyordu. Nasıl yapıyorduk bunu? Heh. Şunu bir aşağı kaydıralım. Heh, böyle tek tek. Şöyle koyu yeşili buraya getireceğiz. Kaydırıyoruz. Aşağı alıyoruz. Bunu da aşağıya alıyoruz. Yukarı kaydırıp yerine getiriyoruz. Böylece koyu yeşil geliyor. Ha, bu reklama geçmiş. Bir dakika.
Şimdi biraz uzun anlatıyorum ama olsun. Açık yeşili buraya getireceğiz. Aşağı kaydırıyoruz. Bunu yukarı alıp açık yeşili yerine getiriyoruz. Buraya bir pembe lazım. Şu iki pembeden bir tanesini buraya getireceğiz. Aşağıya alıyoruz. Bunu böyle veya böyle fark etmez. Yukarı kaydırıyoruz. Pembe de geliyor. Buraya bir turuncu gelecek. Mesela şu turuncuları yer değiştireceğiz. Yani şöyle tutabilirsiniz ama böyle tutmak daha kolay. Yani şöyle dikey de tutabilirsiniz. Ama böyle tutup çevirmek daha kolay. Bu turuncuyu bir alta kaydıracağız. Boşluğu yukarı alıyoruz. Geri alıyoruz. Yok, böyle değildi. Heh, şöyle. Turuncuyu da getirdik. Açık maviyi de getirdik. Buraya bir kırmızı gelecek. Şu kırmızıyı buraya getireceğiz. Boşluk burada. Getireceğimiz parça burada. Gelmesi gereken yer burada. Kırmızı. Bir yukarı kaydırıyoruz. Boşluğu buraya getiriyoruz. Bunu kaydırıp boşluğu buraya getiriyoruz. Geri aldığımızda kırmızıyı yerine çekebiliriz. Böylece son sıra kaldı. Yani dörtlü bir şekilde bütün hepsini yapmış olduk. Dörtlü dörtlü olmuş oldu. Son sıra kaldı. Şimdi son sırayı nasıl yapacağız? Kırmızıdan olmayacak. Kırmızının bir şeyi yok. Şimdi düzeltebilsem. Heh. Mesela şöyle tuttuğumuz zaman, böyle tuttuğumuz zaman hepsi 5 renkli. Hepsi 5 sıra. Ama şu kırmızının bir tanesi yok. Boşluğun olduğu yer kırmızının olduğu yer olması lazım. Mesela şuradan gidelim. Şimdi burada bir mor var. Pembe var. Pembeyi getirdik. Buraya bir açık yeşil gelecek. Açık yeşil burada kaldı. Bu açık yeşili şu sıraya tamamlayacağız. Bunun bir altına. Bunu böyle yapıyoruz. Boşluğu buraya getirdim. Yukarı kaydırdım. Açık yeşil buraya geldi. Bir kenara kaydırıp açık yeşili yerine getirdim. Böylece 5 sıra 5 sıra tamamlanmış oldu. Buraya bir koyu yeşil gelecek. Koyu yeşil burada. Boşluk bir altında. Boşluğu yukarı kaydırıyorum. Bunu bir kenara kaydırıyorum. Boşluk burada kaldı. Aşağıya alıp yerine çekip bunu da yerine çekiyorum. Yani açık yeşili bozmuş olduk ama açık yeşili düzeltelim. Yani aynı işlemi bir daha yapacağız. Bu yeşil burada kaldı. Koyu yeşil. Yukarı kaydırıyoruz. Kenara kaydırıyoruz. Bir dakika, öyle değildi. Nasıldı? Heh. Şöyle. Bunu bir yukarı kaydıracağız. Koyu yeşili şöyle yukarı kaydırıyoruz. Kenara alıp düzeltiyoruz.
Açık yeşilin olduğu yere, pembenin olduğu yere yani şu eflatunun olduğu yere getirmeye çalışıyorum koyu yeşili. Bir tane kaldı. Turuncudan mı yapsak? Koyu yeşili getiremedim. Koyu yeşili açık yeşilin yanına getireceğiz. Koyu yeşili açık yeşilin yanına getireceğiz. Şöyle kaydırsak. Ve moru yerine getirsek. Sarı var. Turuncu var. Pembenin üstüne turuncu gelecek. Böyle böyle yapıyoruz. Şimdi oldu, tamam. Pembe tamam, açık yeşil tamam, koyu yeşil tamam. Sarıyı tamamlayalım. Sarıdan önce turuncu var burada. Turuncuyu bir tamamlayalım. Evet, böylece son bir tane kaldı, sarı. Şöyle tutarsak açık mavi tamam, turuncu tamam, pembe tamam, yeşil tamam. Çok bağırıyor, şunu biraz kısalım. Pembe tamam, açık yeşil tamam, koyu yeşil tamam, mor tamam, sadece sarı kaldı. Zaten kırmızının olduğu yerde de boşluk olacak. Bunu da şöyle bir kaydıralım. Yerine çekip düzeltelim. Böylece tamamlanmış olur. Yani böyle. Kırmızının olduğu yerde bir tane boşluk oluyor. <clears throat> Geri kalan hepsi beşerli. Şöyle göstereyim. Böylece tamamını çözmüş oluruz. Biraz karışık anlatmış olabilirim ama sistem gayet basit. Boşluğu kullanarak yerlerini değiştirerek şu boşluk sayesinde sıralı bir şekilde tamamlayacağız. Amaç bu. Bunu da böyle bırakalım. Kırmızının boşluğunda bir tane eksik var. Diğerleri hep beşerli. Şöyle bırakalım. Evet, bunu da bu şekilde göstermiş olduk. Umarım yardımcı olmuşumdur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.